Sırada hayatın gülümseten haberlerinden biri var. Aşk hiçbir engel tanımıyor sayın seyirciler. Ne yaş farkı ne başka bir şey. Bir süre önce seyahat amacıyla Amerika'ya giden emekli büyükelçilerimizden Burhan Yurdakul gönlünü Amerikalı bir güzele kaptırdı.
Ah, bak anne Burhan dedim.
Hem de kime mi? İşte seksenlik emekli büyükelçimizin yeni eşi.
Oğlum sana ne milletin özel hayatından? İzleme böyle saçma sapan şeyleri.
E, oğlunuz dedem mi dedi, ben mi yanlış anladım?
<laughs> Şey bizim ya aman bu evimizin e, şeyinde eski evimizin e, çaprazında bir komşumuz vardı. E, çok yalnız bir adamcağızdı. E, o yüzden de bizim çocukların hepsi ona dede derdi. O yüzden yani şey yap.
Ha, çok benziyor ona ondan.
Aa, seksen yaşında adam torunundan, oğlundan da mı utanmıyor?
Değil mi?
Hiç. Pes. Kim bilir kimin dedesi. Efendim inşallah rahat ettirebilmişizdir sizi.
Her şey fevkaladeydi. Sizinle iyi çalışacağız. Maalesef yeni kuşaklar bu aile mefhumu konusunda pek hassas değiller. Belki de biz onlara iyi bir örnek olamadık. Ama sizin gibi gençler biraz olsun yüreğimize su serpiyor.
Ben bakarım.
Ee, o halde yarın inşallah sözleşmeyi imzalıyoruz.
Elbette. Yarın sabah sizi şirkete bekliyoruz.
Hadi.
Hayırlısı olsun efendim.
Maho.
Oo Mehmetcan nasılsın? Babam burada.
Burada.
Oo merhabalar, saygılar, hürmetler efendim. <laughs> Kusura bakmayın rahatsız ettik. Ali Bey merhabalar, iyi akşamlar.
Mahir Bey, senin burada ne işin var?
Sevgili abicim benim şey Mehmet Ağa beni eve, eve almadı. Ayıptır söylemesi, ben de sokakta kalınca geldim, belki sizin evin anahtarını alayım da bu gece müsaitseniz. Affedersiniz. Ha bu arada da çok güzel <laughs> sofra kurmuşsunuz maşallah. Esma Anamın yemeklerini de çok özledim. Hani bir kayıntı falan alsaydık, karnım acıktı biraz.
Sana Bülent kayıntını yaptıracak mı o? Hadi.
Hayırlı akşamlar, görüşürüz. Tanışamadık.
Hadi Mahir Beyciğim, hadi.
Anahtarı al, anahtarı al. Anahtarı.
Kimdi bu arkadaş? Niye karşının anahtarını istedi?
Ee, efendim kendisi e, benim babamın çalışanı Mahir Bey. Benim karşıda da bir stüdyom var. Bazı işlerimi oradan yürütüyorum. O yüzden oranın anahtarını almaya gelmiş.
Ben bakarım.
Ay bizim de evin kapısı durmadı bu akşam nedense.
Dede?
Oo Memocan. Nasılsın oğlum benim? Ha?
Baba?
Ne haber lan? İyi mi? Annen beni evden kovdu kızım. Tam Amerika'da. Damat! Ya ben bir süre senin bekar evinde kalabilir miyim lütfen? Seninle kaderimiz amma birbirine benziyor ya. Bunlar ana kız kocalarını kapıya koymaya bayılıyorlar ya.
Ben şey e, sizi yüzünüzü yıkayalım buyurun.
Misafir olma. <clears throat> Ben Adnan efendim. Ressam Adnan. Hanımefendi öpeyim efendim.
Baba, baba.
Babacığım ben sizi şey yapayım. Ee, Nefi ben bir yüzünüzü falan yıkayın siz. Gelin buyurun efendim. Lütfen.
Ay lütfen şey.
Buyurun ben şöyle aşağıda size yüzünüzü yıkayın.
Babam yani aa, böyle kırk yılda bir içer. Ee, annem Amerika'ya gittiğinden beri çok üzgün. Çok yıprandı. Normalde yani hiç böyle sarhoş olmaz ama işte şey e, ama kendisi çok iyi bir ressam. İnanılmaz bir, çok hassas.
Yunus Bey biz artık kalkalım.
Tabii kalkalım.
Ya yani şey oldu, aksilik oldu, kusura bakmayın ve ne desem de bilemedim ki.
Sürpriz!
Ananı.
Bakın size kimi getirdim. Çok sevgili eşim Jane.
Hello guys.
Maşallah rugan siyah.
Ne oldu, niye sustunuz? Niye sus pus oldunuz? Aa, yoksa beni gördüğünüze memnun olmadınız mı?
E size daha fazla rahatsızlık vermeyelim, biz eve gidelim. E siz de böylelikle bekar evinizde istirahat edersiniz.
O zaman yarın ofiste görüşüyoruz.
E o kadar acele etmemize gerek yok. Biz biraz daha düşünelim. Bir tane normal insan ya. Bir tane normal insan. Sarhoşu, yalancısı, kart zamparası, Amerikalı... Ya bütün bunların hepsi aynı evde olur mu? Bu ne biçim ev böyle?
Hadi Yunus hadi yürü atalım kendimizi buradan.
Yunus Bey siz bizi yanlış anladınız lütfen. Açıklayabiliriz Yunus Bey.
Açıklamayın efendim. Açıklamayın. Örtün üstünü böyle kalsın.
Sinem, giden ne biliyor musun?
Ne kuzum?
Paralarım, paralarım gidiyor.
Aslında Sinem'in yemekleri üstüne yemek tanımam.
Sinem Hanım?
Ali Bey'in işi. Benim diyen restoran aşçısı eline su dökemez.
Ah, neyse, vakit de geç oldu. Ben artık gideyim.
Senin var ya, bu zekalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.